Altın tarih yazıyor. 2025'te tarihi zirveye ulaşan altın 2026'da da hız kesmeyecek. Wall Street devleri ve analistler ons başına 5000 dolar hedefini konuşuyor. Goldman Sachs altının Aralık 2026'ya kadar ons başına 4900 dolar olabileceğini öngördü. İşte bugünün kaçırmamanız gereken diğer ekonomi başlıkları. Kira vergisinde yeni sınır: 2025'te konut kira geliri istisnası 47 bin liraya yükseldi. Konutlarda faiz gideri indirimi kaldırıldı. Emlak vergisi artışlarına ise üst sınır getirildi. ATM'lerde yeni dönem: yılbaşından sonra şube içi ATM'lerde günlük komisyonsuz para çekme limiti 50 bin liranın üzerine çıkıyor. Şube dışı ATM'lerde ise limitler daha düşük kalacak. SGK borçlanmasında büyük artış: yılbaşından itibaren emekli olmak için borçlanma prim oranı %32'den %45'e çıktı. Aylık ödemeler en düşük 11.700 lira, en yüksek 87.700 lira olacak. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Türkiye'nin 2002'den bu yana ekonomik olarak güçlenerek nominalde 21. sıradan 16. sıraya, satın alma gücü paritesine göre ise 16. sıradan 11. sıraya yükseldiğini ve imalat sanayinde dünyada 14. sırada yer aldığını açıkladı. Bakanlıktan sahte ilan operasyonu: Ticaret Bakanlığı 1423 emlak işletmesine 173,3 milyon lira ceza kesti. EİT sistemiyle artık ilanlar yalnızca yetkili emlakçılar ve taşınmaz sahipleri tarafından verilebilecek. Otomobil sektöründe yıl sonu hareketliliği yaşanıyor. 2025'in sonunda Türkiye genelinde toplam motorlu araç alım satımının 10,5 milyon adedi bularak rekor kırması bekleniyor.